Lan bin T L'yi geçtik bile. Yeniden döndürüyoruz. Ve büyük kazanç yaptık. Bakalım büyük kazançtan altı yüz T L kazandık arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki yüz elli T L ile Sweet Bakery oynuyoruz. Oyunu çok beğendim. Canım tatlı çekti bu arada. <laughs> Bu çok güzel görünüyor. Siz de beğendiniz değil mi? <laughs> Gelin buradan on T L ile başlayalım. En az bin T L yapmalıyız diyecektim. Büyük kazanç yaptık ve beş yüz T L kazandık. Süper kazançtan arkadaşlar. Burası bütün üst katı şu mavi, e, şeyle doluydu. Türkçesi neydi unuttum, neyse. Devam edelim. bir K yapacağız inanıyorum. Torta geldi. Buradan beş T L kazandık ve devam ediyoruz. on T L. Ciddi misin ya? Toplam on beş T L mi kazandık? White'lar geldi. Oo, şu da çok hoş. Şu renklere hastayım ya. Yani en sevdiğim renk mavi ve yeşil olmasına rağmen şu renk tonuna bitiyorum. Yemin ederim. Devam ediyoruz son T L ile. Buradan ne kazandık? yirmi sekiz. on T L ile devam ediyoruz. Birazdan günün şanslısını seçeceğim. on dört T L buradan. Aha! Violet geldi yine. on beş T L ve yeniden döndürüyoruz. İşte bu. Büyük kazanç yaptık mı? Yapmamışız. <laughs> doksan iki T L kazandık buradan da arkadaşlar. Bakiyemiz yedi yüz altmış dört T L. Şimdi gelelim günün şanslısına. Listemi alıyorum. Afsane alt tire deli yirmi yedi. Kullanıcı ismine bayıldım. Senin için sakıncası yoksa yoruma gerçek ismini yazabilir misin? Hitap amaçlı soruyorum. Diğer oyun isminle selam edeceğim çünkü seni. Sana buradan şimdi selamlarımı iletiyorum. Ve desteğin için teşekkür ederim. İyi yorumların için. Devam edelim. on T L ile devam ediyoruz bakalım. Aha, yine white geldi. Döndürüyoruz ve hadi artık büyük kazanç yap ya. Kurabiyelerden altmış T L kazandık. Neyse, hiç yoktan iyidir. Kurabiyeler çok vermiyor ki.
Free spin var mı bu oyunda acaba? Yine geldi. on T L ve yeniden döndürüyoruz. Yine kurabiye. Sürekli kurabiyelerden tutuyoruz ya. altmış T L. Devam ediyoruz bakalım. Sıkıldım ama yirmi T L'den devam ediyorum. Tamam. yüz yirmi ve yeniden döndürüyoruz. elli T L daha. Bakiyemiz şu anda sekiz yüz seksen dört T L. Kurabiyelerden kırk sekiz T L kazandık. Devam edelim bakalım. bin T L yaparsak en az çekim vereceğim. Umarım yaparız da. Hah, güzel K'lardan elli altı T L. Ya K'lar benim en sevdiğim harfler, neden böyle yapıyorsun? Daha fazla vermeliydim bence. Devam ediyoruz. yirmi T L ile devam. Büyük bir kazanç görmeyecek miyiz tekrardan? elli T L buradan. Bunlar kaç para veriyor? üç tanesi elli. Bunun üç tanesi on. Bunun üç tanesi yirmi beş. En çok şunlar veriyor arkadaşlar. Şu beğendiğim tatlılar. Aha, white'lar geldi. K'lardan elli T L sanırım. Yok. yetmiş T L bu sefer ve yeniden döndürüyoruz. Yine K'lardan <laughs> bu sefer yirmi sekiz T L kazandık. Devam edelim. Yemin ederim sıkıldım. altmış T L'den çeviriyorum şimdi on defa. Böyle olmaz ki. yüz yirmi T L buradan. Oha, ikinci white'ımız geldi.
Lan bin T L'yi geçtik bile. Yeniden döndürüyoruz. Ve büyük kazanç yaptık. Bakalım büyük kazançtan altı yüz T L kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Burada duruyorum. bin T L istemiştim. Şu anda bakiyem bin yedi yüz yirmi altı T L. Gidip şimdi çekim vereceğim. Bu siteden gerçekten çok memnun kaldım arkadaşlar. Yeni sitem. Zaten ben site seçerken artık, e, çok dikkatli davranıyorum. Çünkü birkaç seferinde kazıklanmıştım. <laughs> Ondan yani arkadaşlar siz de çok dikkat edin. Ee, bir şey varsa bana Telegram'dan yazabilirsiniz. Söylemiştim zaten. Telegram'da, e, bir tane grup oluşturdum. Bilgi alışverişi yapıyoruz. Eğer ki dolandırılmışsanız yeter ki yani sadece kanıtlarını bana göndermeniz yeterli olacaktır. Ben o sitede video falan çekeceğim ifşa etmek için. Diğer arkadaşlarımız görsün ve bizim gibi kazıklanmasın diye böyle bir şeylerin olmasını istemiyorum. Hiç kimse üzülmesin. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.